Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Belediye binası 5 için neler yapmamız gerektiğini bir önceki videoda bahsetmiştim. Onu da şuradaki linkten izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi köyümüzü ciddi anlamda yükseltmeye devam ediyorum. Ve bunu yükseltirken de ne yapıyoruz? Bakıyoruz nelerimiz eksik, mis gibi. Hatta buradan hiç uzatmayalım isterseniz şuradan bir bakalım nelerimiz varmış. Toplarımız yükseliyor. 2 tane top yükseliyor. Büyü fabrikamız yükseliyor. Ordu kamplarımızın 2 tanesi yükseliyor. Ondan sonra bir altında da önerilen yükseltmelerde iksir toplayıcılarımdan 5 tanesini büyütmemişim. Onları büyütüyor. Altın madeni var bir tane. Onu yükseltmemi istiyor. Bunlar geride kalanlardan bahsediyor arkadaşlar. Diğer yükseltmelerimde altın madenlerim var. Altın madeni. Klan kalem var. Klan kalemi yükseltmedim. İksir toplayıcım var bir tane. Hava patlatıcı. Hava patlatıcıyı biliyorsunuz, şu üfürükçü var ya <laughs> arkadaşlar, ben onu üfürükçü diyorum. Çok da işe yarıyor, öyle demeyin. Yine top, belediye binası vesaire ki belediye binasını bekletiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bir önceki videoda ne demiştik? Kesinlikle bunları yükseltmeden bir üst belediye binasına geçiş sağlamıyoruz. Çünkü gerçekten ki ben inşaat iksiri kullanıyorum. İnşaat iksiri kullandığım için bu kadar çabuk bir vaziyette köyü yükseltiyorum. İnşaat iksiriniz yoksa arkadaşlar hiç acele etmeyin. Çünkü süreler uzuyor. Her belediye binası büyüdüğünde biliyorsunuz ki süreler bayağı bir zamansal olarak uzuyor. Ondan dolayı da yani yükseltmeleriniz çok uzun sürecek. Sürekli savaş yapmanız gerekecek. Ganimet toplamanız gerekecek. Bu ganimetleri de kalkıp direkt olarak burada kullanmanız gerekecek. Bu da sizi zamansal olarak ciddi anlamda sıkıntıya sokacak ve oyundan açıkçası soğumanıza neden olabilir. Açık ve net konuşalım. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi direkt olarak her şeyinizi büyütüyorsunuz. Her şeyimizi fullüyoruz. Ondan sonra yukarıya doğru devam ediyoruz. Yeni başlayan arkadaşlar için isterseniz şöyle bir şey yapalım. Direkt olarak bu arada çok özür dilerim. Ona geçmeden önce bu arada şeylere bakacağız arkadaşlar. Yükseltmelerimizde nelerimiz var? Hani 6. seviyede bize neler geliyor? İşte gördüğünüz gibi bunlar geliyor vesaire. İşte 7'de zaten asıl mevzu başlıyor arkadaşlar. 7'de kara iksir depomuz açılıyor. Ondan sonra bize barbar kral veriyor, ejderhayı veriyor, minion veriyor, domuz biniciyi veriyor, öfke büyüsü veriyor, gizli Tesla geliyor, güdümlü hava mayını geliyor arkadaşlar. Bir sonraki yükseltmemizde yani kaça geçersek 7'ye geçtiğimiz zaman bize bunları sağlayacak arkadaşlar. Tabii bunun dışında savunmalarda duvarlarımız vesairelerimiz bilmem nelerimiz onlar da gelecek muhtemelen. O yüzden onlara da kendimizi hazır etmemiz gerekiyor. Bu arada duvarları ben en sona bıraktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öncelikli olarak savunmaları yükseltmek istiyorum. Savunmaların yanı sıra arkadaşlar araştırma laboratuvarımdan direkt olarak şu anda neyi vermişim? 3 saat 29 dakikası kalmış yıldırım büyüsünü yükseltiyorum. Bunlara dair yani bunlara kadar daha doğrusu her şeyinizi fullleyin arkadaşlar. Yani ondan sonra bir üst levele geçin.
Daha güzel olacak ve daha çok keyifli maçlar çıkartacaksınız. Çünkü sizin üstünüzde bulunan belediye binasına ait savaşçılar da, yani rakip oyuncular da köyünüze gelip saldırıyor arkadaşlar. Hani ben böyle bir dizilim yaptım bu arada. İsterseniz buradan bir ekran görüntüsü alın arkadaşlar. Ben size hem uzaktan hem de bir yakınlaştırarak şöyle hafif kaydırarak neleri nerelere koydum onları bir göstereyim. Buradan bir ekran görüntüsü aldıysanız hemen yakınlaşıp üst bölümden aşağı doğru sola doğru kaydıra kaydıra ineceğim arkadaşlar. Buranın dizilimi bu şekilde arkadaşlar. Direkt zaten ekran görüntüsünden yaparsınız. Kışla vesaire hemen bu tarafta dizili. Topumuz orada. Büyücü kulemiz orada. Okçu kulesi burada. Toplar yanında. Bu şekilde ilerliyor. Ya bu saldırılarda, daha doğrusu bu belediyede şöyle bir dezavantaj var. Bu dizilimden bahsediyorum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi iki tane açıklık bölüm var. O bölümden saldırı gerçekleştirebiliyorlar. Eğer yıldırımları vesaireleri veya sizden bir belediye binası üstte bir rakip gelirse burayı üçleyebiliyor arkadaşlar. Ama bizden, yani bizim için açıkçası üçlenmesi önemli değil. Hani üçlenmesi neden önemli değil? Çünkü biz daha yolun başındayız arkadaşlar. Hani duvarlarımız sınırlı vesaire bilmem ne. O yüzden biz ne yapıyoruz? Bizim için önemli olan köyü en iyi şekilde bir üst levele geçirebilmek. Bence şuna dikkat edin arkadaşlar. Yani internet üzerinden, YouTube üzerinden yine farklı hani dizilimler, düzenler bulabilirsiniz. Ama ben bunu kullanıyorum. Dizilimi hoşuma gitti. Hani hepsi iç içe eyvallah ama en azından birbirine yakın olduğu için hızlı hızlı damage'ler alabiliyorlar. Bence güzel arkadaşlar. Yani sürekli tabii 3 yıldız alamıyorlar benden. Tabii doğal olarak 2 milyon iksirim ve 2 milyon da altın depom var. Bunlara baktığınız zaman biriktiğinde, yani depoları ben fulllediğim zaman ciddi anlamda güzel bir ganimet yapıyor. O yüzden adam da gözü karartıyor, dalıyor. 3 alabiliyor, alamıyor. Önemli değil ama yani anlamayacak değil arkadaşlar ki biliyorsunuz en son seviyelerde bile, yani belediye binası 16'da bile herkes 3 yıldız alabiliyor eğer bütün hero'ları ve kahramanları fullse. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu düzeni kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum. Gayet de memnunum. Hiçbir sıkıntı yok. Her şey elimin altında, yükseltmek istediğim zaman tak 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 buradan ya şunu nereye koymuştum, bunu nereye koymuştum gibi aramıyorum da. O yüzden bana sorarsanız bu düzeni kullanın. İşinize yarayacaktır. Dediğim gibi her şey elinizin altında olduğu için rahat erişiminiz var. Bu şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoyu da çok fazla uzun tutmaya gerek yok. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Bu düzeni sizinle paylaşmak istedim. Ayrıca yükseltmelerimin ne kadar hızlı bir şekilde ilerlediğini de sizlerle paylaşmak istediğim için buradayım. Bir tane daha inşaatçı iksirim var. Hızlandıracağım ama öncelikli olarak bu ne kadar kalmış? 19 dakikası var. 19 dakikada bana açıkçası bayağı bir şey kazandıracak. En azından şöyle düşünüyorum. 2 tane top bitecek. 2 tane topu yüksek ihtimalle hava savunmalarına vereceğim. Çünkü benim için öncelikli olan arkadaşlar kesinlikle savunma. Hani ataktan ziyade savunma. O yüzden hani biz ne kadar karşı tarafı zorlarsak o kadar daha az yıldız karşı tarafa vermiş oluruz.
O yüzden dediğim gibi ben bu düzeni yaptım arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. Evet, böylece bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Eğer ki kanala ilk defa geldiyseniz abone olup bana destek verebilirsiniz. Ayrıyetten videoyu beğenerek gerçekten bir destek olmuş olursunuz ve bildirimleri açarak bundan sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time.